Zalim dünyaya karşı daha adil bir dünya mümkün diye haykıran Sayın Cumhurbaşkanımız, Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı için çalışmak, üretmek ve hizmet etmek için AK Parti Keçiören Belediye Başkanlığı görevine talip oldum. Şehircilik bir ihtisas işidir. Belediye başkanı sadece şehrin bugünü değil, geleceğini de göz önünde bulunduran kişidir. Keçiören'de alışılmışın dışında projelere imza atmak için geliyoruz. Bu projeleri yapmak mümkün diyoruz. Keçiören'de nitelikli kırsal dönüşüm mümkün. Keçiören'de kırk yeni merkez, elli bin modüler konut ve yayalaştırılmış alışveriş koridorları mümkün. Keçiören'de dönüştüren ve dayanıklı ekonomi mümkün. Keçiören'de kadın emeği merkezleri ve ev tabanlı istihdam mümkün. Keçiören'de insan odaklı ve sürdürülebilir yaşam mümkün. Erişebilir ve adil bir Keçiören mümkün. Keçiören'de bütünleşik ve akıllı altyapı mümkün. Keçiören'de yirmi altı tane kreş ve yirmi altı tane modüler kütüphaneden oluşan Kök Park projemizi hayata geçirmek mümkün. Keçiören'in Estergon Kalesi'ni Millet Kütüphanesi'ne çevirerek gençlerimizin hizmetine sunmak mümkün. Belediye ile özel sektör arasında koordinasyonla gayrimenkul sertifikaları modelini hayata geçirmek mümkün. Keçiören'in toprak zenginliklerini değerlendirerek üretken peyzaj, yönetim, ormancılık ve zenginleştirilmiş biyoçeşitliliğini Eko Yerleşim Vadisi projemizle yapmak mümkün. Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı vizyonu çok büyük bir meydan okumadır. Bu herkese verilmiş bir ödevdir. Ben mimar olarak bu ödevi aldım. Bu yüzden açıkladığımız projelerle, Büyük Ankara idealimizle Merkez Keçiören mümkün diyorum. Yolumuz uzun, enerjimiz yüksek. Hayal ettiğimiz Keçiören için heyecan ve aşkla çalışmaya devam ediyoruz. AK Parti iktidarı olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında uyumlu, hizmet üreten kabine üyeleriyle, her gün açılışı yapılan yeni tesislerle, eserleriyle, yatırımlarıyla, projeleriyle konuşan bir hükümetimiz var. Biz de vatandaşımızın teveccühüne layık olabilmek için çıktığımız bu yolda hemşerilerimin desteğini bekler, bir yılı geride bıraktığımız ve yeni bir seneye girdiğimiz bu günlerde yeni yılın hayırlara vesile olmasını dilerim. Saygılarımla Mimar Özcan Belen, Keçiören Belediye Başkan Aday Adayı.